Merhaba arkadaşlar, bugün aldığım bir tane arabayı göstereceğim size. Videomuz izlenmese de ben böyle böyle videolar çekmeye başlayacağım. Devam edeceğim yani araba aldıkça. Böyle bir tane araba aldım en son. Kutusu yok. Matchbox'tan almıştım. Matchbox markası. Onu göstereceğim size işte. Koleksiyonumuza yeni bir araba olduğu için. Böyle sırayla aldığım arabaları göstermeyi düşünüyorum. Arkası böyle arabanın. Şöyle göstermeye başlayalım. Önden far detayları var. Araba şöyle. Önde logosu var. Farları böyle. Önden görünüşü böyle. Yanda dikiz aynasını yapmışlar. İçi şöyle görüyorsunuz aradan. Öyle gözüküyor yani. İçinde de solda yani direksiyonu. Farları, far diyorum. Jantları altı kol muydu? Kaç oldu? altı, evet, altı kollu böyle normal güzel bir jant. Ama biraz daha kaliteli olabilirmiş gibi geldi. O jantları bana biraz kalitesiz gibi geldi. Kapı kol detayları var. Burada benzin doldurma yeri var. Şöyle bir cam değil plastik var. Burasını çok sevmedim ama şu üstü şurası küçük yeri olmasa daha güzel olabilirmiş. Arkasında da farları böyle. Logosu, farı. Burada bir tek şurası biraz garip duruyor. Bir tane şuraya bir tane plaka yapabilirlermiş gibi geldi. Bura siyah boş bırakılmış plaka yeri. Ve buradan da iki tane de egzozu çıkmış dışarı doğru. Böyle bir araba, iki dakikalık küçük bir video. Bunu böyle böyle yayınlamayı düşünüyorum. Ne kadar çok araba alırsam onları da incelerim. Başka arabalar almayı düşünüyorum hafta sonu mesela alırsam yani videosunu çekmeyi de düşünüyorum. İzlenmese bile ben çekeceğim. Belki bir gün videolarımız izlenmeye başlar yani. Böyle bir araba koleksiyonumda yerine koyuyorum. Şimdi koleksiyonumu baştan göstereyim size. Farklı koleksiyonumuzdan ayrı olarak dört tane daha araba var. Onlar A yüz birden aldığım Cars mıydı? Öyle bir tane işte çizgi film var. Biliyorsunuzdur zaten. Onun arabaları, hemen koleksiyonumuzu baştan gösterelim. Koleksiyonumuz böyle arkadaşlar. Arabayı yerine koydum buraya. Bu dediğim arabalarda bunlar arkadaşlar. dört tane farklı arabamız var burada. Zaten diğerlerini ilk videoda göstermiştim biliyorsunuz. Videomuz arkadaşlar bu kadardı. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların devamı sık olur mu? Ne zaman olur bilmiyorum ama gelecek herhalde. Bay bay.